Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında birkaç saat önce size yaptığım videoda da belirttiğim gibi paylaşım yapılmış. Almanya başta olmak üzere birçok ülkeyle iki bin on dokuz verileri verilmiş, iki bin yirmileri de veriliyor. Yani burada yapacak şu andan itibaren hiçbir şey yok. Ben size ne dediydim? Sakın işte tatile gideceksiniz ama şimdiden işlem yapmayınız. Ya iki bin yirmiyi iki bin yirmi birde paylaşırsalar şu anda yapacağınız işlemler iki bin yirmi bire etkili eder. Bunlar da iki bin yirmi yılda devamında paylaşım yapıldığı zaman sizi zor durumda bırakır diye ne yapıyordum? Durun, işlemi yapmayın diyordum ve haklıymışım. Yani şu anda öyle veya böyle iki bin yirmi verileri de verilecek. O zaman iki bin yirmide, yirmi birde yaptığınız işlemin herhangi bir etkisi olmaz. Aksine sizin hesabınızın yok olmasına, iki bin yirmi ikide iki bin yirmi bir verileri paylaşıldığı zaman sizin daha çok zor durumda kalmanıza neden olur. Ben ne yaptım? İşte ben bir siyasi olarak neyi düşünüyordum? Yani bir erteleme kararı çıkmasını düşünüyordum. Çünkü niye? Eğer paylaşım yapılsa altı yedi milyon gurbetçi var. Bunların yüzde seksenin üzerindekini etkileyecek. üç milyon üzerinde, üç milyonun üzerinde de seçmen var. Bu seçme, seçmenin ne, ne yapıyor? yüzde altmışı hükümeti oy vermiş. Yani Cumhurbaşkanı'na oy vermiş. Bazı ülkelerde yüzde yetmiş beş. Bir siyasi iktidar, bir siyasi, şu anda iki senede sonra seçim olma ihtimali var. En kötü ihtimalle. Bu son zamanlarda bu kadar oy potansiyelinde riske atmaz diye düşünüyordum. Ve paylaşımı bir bahaneyle yapılır. Çünkü biz Avrupa'yı biliyoruz. Bunları ne kadar tehdit etseler de tehdidin nedeninin altında ne yazıyordu? Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Yunanistan, Avusturya ve Fransa Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki politikasını bahane ederek Türkiye'yi zor durumda bırakmaya çalışıyorlardı. Arkadaşlar, şu istihbaratı da aldıydım. Bakan telefonlarda konuşurken şunu diyormuş: bizi çok zorluyorlar, paylaşım yapmak zorundayız diye. Yani bu Haziran ayı içinde veyahut ondan yakınlarda. Tabii ben buna yine de nasıl diyordum? Yani mümkün, ertelemek mümkün değil. Ama yani bakan bu tehditleri, bunları görüp hadi paylaşım yapın demesi çok büyük yanlış, siyasi intihar. Burada Lütfi Elvan benim gibi bu konuyu iyi bilmediği için kendini ne yaptı? Gurbetçi şu anda ateşin içine atmış durumda. Tabii Cumhurbaşkanı'na getiriyorlar, önüne koyuyorlar, imzalıyorlar. Ben size ne dedim? Ben dedim size kesin sonuç alacağım dedim. Arkadaşlar ben dediğimi yaparım ve yaptım. bir, iki, üç, dördüncü yol.
Çarşamba dün, çarşamba günü yedi sekiz saat meclis, meclis koridorlarında dolaştım. Öteye beri en son ikinci gidişim meclisi o. Raporu da yazmışım ve Cuma günü dedim ki Takada gazetesinde bunu da çok geniş olarak yayınlarım. Cumhurbaşkanlığına yönelik. Durum nedir? Neye mal olacak? Siz ne yapmanız lazım diye. En sonunda gittim çarşamba günü. Arkadaşım dedi ki sabahtan gelseydin dedi bunu elden Cumhurbaşkanı'na veririz. Meclisteymiş. Ama dedi ben dedi bunu iletirim. Başka birine verdiydim. Bir üçüncü kişiye daha verdim. Her taraftan ne dedim? Bunu ulaştırayım hiç olmasa kendi işinin farkına varır diye. O arada şansımız yaver gitti. Sorabileceğim, kesin kes paylaşıldı mı paylaşılmadı mı diye cevap alabileceğim. Ne yaptım? Ulaştım yere. Kaynak verme. Şu anda ne oldu? Direkt sordum. Al, paylaştınız mı? Paylaştık. Almanya verdiniz mi? Verdik dedi iki bin on dokuz. Yani verildi. O zaman ne oldu? Dedim bundan sonra yapılacak hiçbir şey yok. Eylül'ün sonuna kadar da tamamlanacak. Geç işte şans yani öncelerden gitseydik şu korona olmasaydı işte şu seçimlerim olmasaydı belki daha fazla farklı durumda olacak. Çünkü kim beni dinliyorsa arkadaşlar bu konunun artık uzmanıyım. Her gittiğim için ama paylaşmamalar lazım işte şöyle olacak gurbetçi böyle olacak. Ama Bakan Lütfi Elvan dört Mayıs iki bin yirmi bir'de ne dedi? Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz dedi. Paylaşım yapılmadı ve paylaş, gurbetçiyi mağdur etmemek için uğraşıyoruz dedi. Ama aynı bakan gurbetçiyi ateşin içine attı. Ha Yakup benim kaynak sağlam arkadaşlar. Burada ne olacak? Resmi olarak bakanın bir açıklaması olması lazım. Veyahut Gelir İdaresi Başkanlığı. Bunu da yakında sizlere yaparlar. Ama maalesef Almanya vermişler yani. Bu resmen siyasi iktidarın intiharı. Yani buradan bundan sonra seçim kazanmaları ben zor. Çünkü yani arada bir, bir milyon oy atabileceğim, fark atabileceğim bir potansiyel elinde var. Ve sen bu potansiyeli iki sene içinde seçim olacak. Yok beni Güney Kıbrıs tehdit ediyor. Yok Yunanistan tehdit etmiş. Ulan etse ne olur Yunan Güney Kıbrıs? Türkiye diyor ki Türkiye'yi kara listeye alacağız. Sen paylaşmıyorsun. Senin vergi cenneti. Ya adamların her tarafa kara paraya. Adamlar vatandaşlık satmışlar parayla Avrupa topluluğu içinde. Ama biz ne yapalım? Onun tehdidi, bunun tehdidi. Ya dur verme. Şimdi ne oldu? Bakınız ben diyorum ya konu. İngiltere ne oldu? iki bin on dokuz verilerini vermeyeceğim dedi İngiltere. Türkiye İngiltere'yle paylaşım yapıyor mu iki bin on dokuz verilerini? Hayır arkadaşlar. Bunun belgesi de var bende. İngiltere'de vermiyorum diyor. İsviçre iki bin on dokuz verilerini veriyor, vermiyor. Bakınız. Ne yapıyorsun? Karşılıklılık ya bu. Mütekabiliyet. Ona da mı vermiyorsun? Vermiyorsun. Türklerin paraları nerede yurt dışında? İsviçre veya İngiltere'de. Ne olmuş bu iki devlet? Bunlara fırsat tanımış şey olarak.
Bunların paraları hesaplarındaki bilgileri değiştirmek için. Onlar ne yaptılar? Türkiye'ye yurt dışından beş yüz milyar dolar bekliyorlardı ya. Onlar yolunu buldular, kurtuldular. Ama sen aynı devlet gurbetçiye fırsat vermedi arkadaşlar. Ben ne diyorum? altı ayda bunu gurbetçiye fırsat verin, gelsin adresini değiştir, şunu yapsın, bunu yapsın. Sizden de sorumluluk gitsin, gurbetçi de kendini kurtarsın. Sen tutuyorsun yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde yayınladığın rehberi de düz geçiyorsun. Almanya ve beş ülkeyi paylaşmayacağım diyorsun ve Almanya'nın verilerini veriyorsun arkadaşlar. Yani ya olacak şey değil yani arkadaşlar. Bakınız. Ben siyasi tecrübem Türkiye'dekilerin çoğundan fazla. Değil mi? Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de aday oldum. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de oynadım. Adaya oy verme sistemi olduğu için bizim ne olur? Gelecekte kazanırız. Çünkü yavaş yavaş göçmen nüfusu artıyor. Bazı şeylerde bir de göçmenlerin bilinçlenmesi lazım. Arkadaşım ya bu siyasi intihar yani. Gurbetçiyi de yaktılar, kendilerini de yaktılar. Ve öyle bir rapor yazmışım ki Cumhurbaşkanı yani okuduğu zaman ne yaptım? Ya dedim hiç olmasa ona ulaşayım. Onu okuduğu zaman öyle veya böyle beni arar, olmasa gider gelirim. Bakın çarşamba günü ne oldum? Bilgiyi aldım mı bu kesin kes paylaşıldığını? Aynı kişi bana dedi ki cuma günü gene gel dedim. Yok dedim, ben yurt dışına gidiyorum ama aldım bilgi dedim. Bundan sonra bizim fazla bir gurbetçi için ilgilendiren fazla bir şey yok. Siz paylaştınız mı? Paylaştık. iki bin on dokuzu verdik. Bitti. iki bin on dokuz verilmiş Almanya'nın. iki bin yirmileri de verilmiş bazı ülke. İki. Şimdi arkadaşlar burada en büyük sıkıntı da ne? Şimdi iki bin on dokuzu veriyorsun, iki bin yirmiyi arkasından veriyorsun. Şimdi diyelim sizin birinizin hesabı var orada. iki bin on dokuzda diyelim beş bin euro var. iki bin yirmide yedi bin euroya çıkmış. Veya adamın var diyelim yirmi bin eurosu, yirmi bin euro da artmış. Yani her sene yirmi bin euro artıyor. O otomatik, daha eski hesapları istemesine gerek yok. Sen otomatik olarak istemeden onu da veriyorsun ona. Yani kişiden isteyeceklerdi ya beş on yıllık geriye. Yani Türkiye devleti öyle bir hata yapıyor ki ikisini arka arkaya veriyor. İkisini arka arkaya verdiğin zaman hacı amcanın var on bini, beş bin de artmış. E hacı amca ne oluyor? Bulunduğu ülkede böyle bir bildirim yapmamış. Orada parasının olduğuna dair. O artış nereden? Emekli maaşındandır, kira gelirinden. Yani böyle bir hata arkadaşlar, ben bazen diyordum bakınız. Bununla ben açık konuşurum. AK Partililer geldikleri zaman Finlandiya'ya bana soruyorlar. Nasılız biz diyor. Ben diyordum onlara ki siz kötünün iyisisiniz. Kötüsü, kötünün iyisisiniz. Karşınızda alternatifiniz olmadığı için halk gidip gidip size oy veriyor. Şu anda yapılan ne biliyor musun? Kötünün kötünün kötüsü ya.
Yani bunu mantıklı olarak ama düşünemez arkadaş. Sen bakan ne yapıyor? Uluslararası düşünemiyor. Bu bizim gibi böyle e, detaylı düşünemiyor. Ha ben verdim ne olur Avrupa fonlarından şuradan buradan paralar gelir bana. Ya sen satmışsın gurbetçinin yüzde altmış seksenini, gurbetçi artık bitmiş. Bunun farkında değiller. Ya biz veriyoruz vergileri de, verileri de. Onlar e, vergi amaçlı kullanacak, başka bir şey de kullanmayacak. Ya kardeşim, vergi dairesi, polis ve göçmenler bürosu aynı anda çalışıyor. Sen orada bir ceza aldığı zaman gurbetçi, Amerika gibi ülkelerde ise hapise girerler. Rusya'da girer. Başka ülkelerde, çoğu ülkelerde girerler. Mal varlıklarının hepsine el konur. Gurbetçinin bu bitişi. Bakınız bunları gördüğüm her kişiye anlatıyorum. Aa diyor, bu durum böyle mi diyor. Çünkü bana bildiğim konuda ben karşımdakini ikna ederim ve bana öyle beni alt etmek zor. Bu konuyu en iyi bilenlerden bileyim, Türkiye, bileyim Türkiye'de ve bakandan da iyi biliyorum. Çünkü iki tarafta maliyet şeysini her tarafını hesap edip söylüyorum. Arkadaşlar bunu yapmışlar ya. Yani şimdi iki sene arka arkaya verilmesi ne demek biliyor musunuz? Yani bu mümkün değil. Hiç kimse paylaşmıyor iki sene arka arkaya. Ya ver iki bin yirmi o zaman. Tek. Yani bu iki bin yirmi iki yılına kadar ertelendi İngiltere gibi. İngiltere ne diyor? Koronayı ve Brexit'i bahane ediyor. Sen iki sene daha tamam tehdit etsinler seni. Seni kara listeye almazlar tehdit etse de. O tehdittir. Almanya seni Rusya gibi dışlayamaz çünkü bitmişler. Ama arkadaşlar e, AK Parti'de vizyon bitmiş. Bakınız. Çünkü yan aldıkları kişiler ne oluyor? Bazıları ayrılıyor. Onların yerlerine gelenler ardından buradan. Eski şey yok. Yani çok yönlü yok. yok. Danışmanlarımı dinleyeyim, istişare yapayım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta ne oldu? Sizleri terk ettiler. Kaynak arkadaşlar ben bilim adamıyım, siyasetçiyim. Ben öyle kesin kes bilmediğim bir konuda açıklama yapmam. Şimdi yarın öbür gün çıkar. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın uçan konan rehberinde konar oraya. E, veyahut bakan açıklama. Zaten ne diyorlar? Gelir İdaresi rehberine buraya bak diyor. altmış beş ülkeyi vereceğiz diyor. Oradaki link olan ülke var ya altmış beş. Liste yapmıyorlar da üstü kapalı. Bu altmış beş ülke. Ha ne olur? Geçen sene de bakınız Almanya Temmuz ayında falan verilecekti arkadaşlar. O Eylül'e kalmadan. Son dakikadan onu Eylül'e bıraktılar o rehberden sonra ve ortalık işte beş ayda ne yaptılar? beş ülkeyi dört ayda vermeyeceğiz diye. Ne oldu? Ne beklenti ne vardı? iki bin yirmi verilerini onların iki bin yirmi bir birinde, bir yıl yılında verecekleri vardı. Ama ne yaptılar şimdi? Hem rehberi hiç yayınlanmamış saydılar. Rehberi unutun. Gurbetçi hiç haberdar edilmeden Bilgileri verildi arkadaşlar. Biz de o rehberden ne yaptık? Şunu çıkartıyorduk. Bakanlık açıklamasından şu sonucu, şuradan şu sonucu, buradan şu sonucu. Hiç bizi de boşu boşuna e, bu yüz kırk üçüncü videom boşu boşuna da uğraştılar arkadaşlar. Ben ne yapıyorum düşünüyorum. Gidişattan size yorum yapıyordum ve durumu düşünüyorum. Hiçbir siyasi iktidar arkadaşlar bunu yapmaz aklı başında olan. Şu anda benim raporum Cumhurbaşkanı'nın eline geçmiştir veya Cuma günü geçer. Ondan sonra okuyacaktır onu. Bir, belki paylaşım yapılmayan birkaç ülke vardır. Onlarla ilgili belki durdurma belki olabilir. Çünkü onu okuduktan sonra sonucu görüyor. Ama bu sonucu ona bu şekilde gösteren kimse yok. Gurbetçiyi temsilen kim ediyordu? Yurtdışı Y T P havlu. U E T D havlu. Milletvekili ne yapıyor? Git diyor Gelir Dairesi Başkanlığı'na sor. Ya benim gibi uğraşsana, şunu benim gibi anlatsaydın onlara hiçbir şey olmayacaktı. Ne yapıyor? Ayam çakmaz. Hiçbir şey bilmiyor. Gel seni milletvekili yapalım. Yapmışlar. U E T D'yi batır. Gel bunu da bu sefer ne oldu? Türkler battı. Onun ne oluyor? Yurtdışı Y T P Başkanı ne oluyor? Kardeşi bir yerde genel müdür. Kendisi oraya genel müdür. Torpil. Gurbetçi biliyor mu? Gurbetçi ne? S T K temsilcileri gitti. Ne oldu? Hiçbir şeyden çaktıkları yok. İşte benim Allah'ın edeceği iş yani. Şu seçimler olmasaydı daha erken giderdim. Yani Nisan sonu falan gitseydim çok çok daha değişik olabilirdi. Çünkü şu anda geç kaldık arkadaşlar. Çünkü ben ne yapıyorum dün? Hala da uğraşıyorum. Paylaşım yapılmamıştır. Bunu durdurmanın ne yaptım? Her şeyini öteniyorum. Uğraşıyorum ya. üç hafta Türkiye'de sizler için kamp kurdum. Bakınız arkadaşlar, korona nedeniyle gitmemiştim on altı aydır. Gittim. Ve korktum. Otelde kalıyorum. Sabah kahvaltısı yapmaya korkuyorum. Çünkü millet maskeleri açtığı için uçakta da hiçbir şey yemedim. Gittim ne yapayım? Restoranlara güvenmedim. Dedim ya şunu atlatayım. İkinci aşı için geldim. Yarın ikinci aşım olacağım. Dedim zeytin ekmek yedim arkadaşlar. Üzüm, zeytin, ekmek, peynir, domates. yirmi bir gün ben bu şekilde orada ne yaptım? Dedim şunu edeyim. Gurbetçi çünkü yazıyorlar bana. Ben çok üzülüyordum onlar. Ama olmadı arkadaşlar. Olmadı. Maalesef sizin için bu bir milattı. Maalesef hükümet sizi terk etti. Devlet sizi terk etti. Zaten iki bin on yedi yılında buna meclisteki tüm partiler imza atmışlardı. Hepsi beraber gurbetçi terk edildi. Eğer iki bin on yediden sonra da bile bilgilendirme yapsaydı, bizim bir haberimiz olsaydı bizim böyle olurdu. iki bin on dokuza kadar hiç olmazsa sizi bilgilendirirdik. Arkadaşlar bilgilendirme yapılmadı. Hiç kimse görevini yapmadı. En sonunda da bu yapılan şey öyle bir yanlış ki tabii bundan ah vah edecekler. Kim edecek? Gurbetçi gitti. Ha, seçip gitmiş, kim gelmiş, kim gelmemiş o kadar milletin de artık umurunda değil. Sizi yine bilgilendireyim arkadaşlar. Dediğim gibi yorgun yorgun geldim, size kısa bir video yaptım. Söz verdiğim gibi bunu yaptım ama uyudum. Çünkü uyumamışım. Gece yollardaydım. Siz benden dün akşam video bekliyordunuz. Dediğim gibi saat on yedi on sekiz arası son net sonucu aldım. Ve video yapacak zamanım olmadı. Sağ sol havaalanına gecede saat dörtte uçağa bindim. Aktarmalı uçağım Ankara, İstanbul ve Finlandiya'ya. Bugün geldim.
Ben arkadaşlar sözümü tuttum. Ne yaptım? Kesin sonucu aldım. Benim dediğim bu, bakan veya bir bürokratlar açıklama yaparlar artık. Onu bilemiyoruz. Yapmalar lazım. Ama gurbetçi terk edilmiş durumda. Yine size sorularınız olsa video yaparım. Ama ben elimden geleni yaptım. Ama ben bir siyasetçi olarak böyle bir şeyi hükümetin hiçbir zaman yapacağını tahmin etmiyordum. Bakan tehditten şundan bundan korktu. Ne diyelim? Bir şey diyemiyorum şu anda arkadaşlar. Sonradan söylerim size. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.